Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. altı Ekim günü La Liga yedinci hafta mücadelesinde Valladolid Espanyol'u ağırlayacak evinde. Espanyol şu an ligin dibinde yirminci sıradalar. Sadece bir puan toplayabildiler ama baktığımız zaman şu ana kadar oynadıkları bütün maçları zaten tek farklı kaybettiler ve aldığı puan aldığı maç haricinde baktığımız zaman beş maçında ve her maçta da sonlarında her zaman puan almak için bastıran tarafta Espanyol. Hani o maçlardan puan alsalar da sürpriz olmazdı. Şu an hani Espanyol altı beraberlikle altı puan toplamış olsa e, sürpriz bir sonuç olmazdı. Oynadıkları oyun puan almayı hak eden oyundu. Belki daha iyisini bile hak eden bir oyun ediyorlardı ama e, maçlarda gördükleri kırmızı kartlar, maçın içindeki ufak şeyler şu an altı maçlık dönemde Espanyol ligin dibine yerleştirdi ama burayı hem kadro kalitesi olarak hem La Liga'nın geçmişinde beri bu, bu ligde olan bir takım olarak orayı hak etmiyorlar açıkçası. Valladolid'e baktığımızda ise onlar da ligin yeni ekibi ama onlar da çok düşe kalka karambole ilerleyen bir takım görünümdeler. Espanyol'un aksine. Hani Espanyol şanssız puan kayıpları yaşasa da Valladolid de e, şansıyla bir şekilde maçlardan galip gelmeyi başardı diyebiliriz. üç galibiyeti üç mağlubiyeti var Valladolid'in de. Bu maçta o yüzden ben bir sürprizi önereceğim. Espanyol'un artık çıkışa geçmesi lazım. Bunu hak ediyorlar. Geçtiğimiz hafta yine Atletico Madrid karşısında içeride iyi oynadılar. Puan alabilecekleri bir maçta bir sıfır mağlup oldular ama iyi oynadılar. Atletico Madrid'in hücum gücünü durdurmayı başardılar en azından. Bu maçta ben bir Espanyol'un puan almasını denemek istiyorum. O yüzden benim önereceğim bahis sıfır iki çifte şans olacak.